Fazilet. İyiyiz şimdi, iyiyiz. Sevinç gösterileri de yaşadık. Hiç hızımızı kesmeyelim. Bu sefer ilk turda yaptığımız o hatayı yapmayalım. Çünkü sıra puzzle kelimemizde. on harfli puzzle kelimemiz şimdi gelecek, bin iki yüz elli liradan başlayacak. Bakalım ipucu sorumuz nasılmış? Buyursunlar. Gergin tarım aracı. İlk harfimiz B ve süremiz başladı.
Biçer döver.
Biçer döver olabilir mi? Neden olmasın? Sanki az önce acele etmeyelim diyen ben değilmişim gibi. Bir de baktı baktı bana böyle yaptı. Tabii tabii. Ama çok güzel oldu. Bu sefer işimize yaradı. Ve harika bir ikinci etap geçirdik. Bak tam söylediğim gibi. Kasamız şimdiden üç bin dokuz yüz otuz lira oldu. Vallahi tebrik ediyorum, helal olsun. Helal olsun. Bir moral alkışı benden.
Vallahi güzeldi.
Güzeldi, güzeldi. Rüzgar gibi bir ikinci tur yaşadık. Ama şimdi sıra üçüncü masamızda Burçin ve Seçil'de. Onlar ilk etapta bayağı güzel bir kasa yapmışlardı. Şimdi bu ikinci etapta da bakalım o kasayı nereye taşıyacaklar? Tabii ki sizler de oradan bir şey seker mi diye hazır bir şekilde bekleyeceksiniz ki görüyorum devamlı böylesiniz arkadaşlar.
Aynen.
Zeynep devamlı böyle efendim.
Sende olsun buton.
Eli hep öyle.
Buton sende.
Belki de sekecek bu sefer, yakalayacağız.
Fırsat vermediler ama
Bakalım.
Hiç fırsat vermediler.
maalesef.
Size de aynı şansı diliyorum. İnşallah aynı
Umarım.
İnşallah.
şekilde doldururuz kasalarımızı. Hadi bakalım o zaman. Burçin ve Seçil için bu etabın ilk e, beş harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi K ve süremiz başladı.
Kasap, K A S A P.
Kasap. Deneyelim bakalım K A S A P. Maalesef bir harf yakalayamadık.
Kay
Keder, K E D E R.
Keder. K E D E R. E'nin yeri doğru. R orada değil. Nerede?
Kredi K R E D I.
Deneyelim efendim. Kredi. Çok güzel oldu. Bir sürü harfi yakaladık. Hiçbirinin yeri orası değil ama buluruz. Düşünelim.
Kalem K K A L E M.
Güzel. En azından süremizi tazelemiş olduk kalemle.
Aynen.
E.
E'nin yeri zaten belliydi.
E'yi bulduk.
Hadi yakalarız.
Kerim, K E R I M.
Deneyelim efendim. K E R I M. Şimdi butonlar aktif olacak. Çok hızlı bir şekilde Zeynep bastı.
Kireç. K I R E Ç.
Kireç. K I R E Ç dedi. Doğru olabilir mi? Neden olmasın? Ne dedim size? Eli böyle bekliyor dedim. Çok güzel oldu. Kireç yani sizin için güzel oldu. iki bin iki yüz lira taşıdık. Bütün harfleri yavaş yavaş yakaladınız efendim.
Güzel oldu.
yedi yüz elli lirayı da vallahi birazcık
Evet, verdik.
Verdik elimizle.
sizden gitmiş oldu. Ama ta bunu telafi ederiz.
Evet.
Hiç sorun yok. Hemen gelsin ikinci beş harfli lingo kelimemiz. Bakalım ilk harfi neymiş? Bu sefer yakalayacağız. Buyursunlar.
Kelimemizin ilk harfi H ve süremiz başladı.
Hisar, H I S A R.
Hisar ne güzel bir kelime. Hisar olabilir mi? İ var ama orada değil. Acaba nerede?
Hitap, H I T A P.
Güzel. Hitap deneyelim efendim. Süreyi tazelemiş olduk. Şöyle kullanmadığımız başka sesli harflerden ne olabilir? Türetelim.
Hıyar, H I Y A R.
<laughs> Evet, hiç aklıma gelmiyor şu an, durdu aklım.
Hıyar. H I Y A R. Maalesef. Acaba ne olabilir? Bir i'miz var. Gelir mi? Gelemedi. Butonlarımız aktif. Ah, yine ilk masamızda. Fazilet alayım.
Hekim. H E K I M.
Hiç aklıma gelmedi hiçbir şey.
Bakalım öyle mi değil mi?
Gelmiyor.
Hekim mi? Vallahi öyleymiş. Bu sefer de biraz fazla erken bastınız. <laughs> Hemen bir tık tık yapsaydın en azından yetişebilirdik. Gelsin bakalım şimdi e, Burçin ve Seçil için bu etabın son beş harfli kelimesi. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi İ ve süremiz başladı.
İnsan, I N S A N.
İnsan olabilir mi? A'nın yeri doğru, S orada değil.
İsyan, I S Y A N.
Deneyelim efendim, güzel bir kelime. İsyan oturacak gibi. Ne yazık ki değilmiş ama çok yaklaştık. İki harfe ihtiyacımız var.
L yok ama İskan. I S K A N.
İskan. İ S K A N. Olsun, yakalarız.
İspat, I S P A T.
Vallahi güzel bir kelime. İspat olabilir mi? Ah değilmiş. Son hakkımızı iyi düşünelim. Ne olabilir? Acele etmeyelim. Şimdi butonlar aktif. Yine Zeynep ve Almira'dan geldi.
İsraf, I S R A F.
İsraf. İ S R A F olabilir mi? Neden olmasın? Şimdi ben zaten senden bahsetmiştim böyle durduğunda da. Biz niye bunu zamanında basamıyoruz Celil ve Fazilet?
Butu aktif dedim, bastım.
O bastı, ben dokunmadım.
Efendim burada gençliklerinden biraz fazla hızlı davranıyor olabilirler mi?
Evet, sanki evet gençler biraz.
Burada bir avantajları oldu gerçekten.
Hızlı yaşıyorlar.
Yani yarışmadan kendi kasalarını üç bin yedi yüz liraya getirdiler.
E neyse biz de onlardan alırız şimdi biraz zaten.
<laughs> Evet, şimdi onu diyecektim.
<laughs>
Hiç inanın moral bozmaya gerek yok. Neler gördü bu gözler. Buradan döner. Şimdi biz şu puzzle kelimemizi bir koyalım. Kasamızı iyi bir yere getirelim. Sonra bir hesap kitap yaparız. Olur mu? Şimdi Burçin ve Seçil için bu etabın on harfli puzzle kelimesi ekrana gelsin. Ee, bakalım ipucu sorumuz nasılmış? Buyursunlar. İpucu şöyle, kuş tarafından ısırılmak. İlk harfimiz G. Dikkatle cevap verin, buyursunlar.
Gagalanmak.
Gagalanmak olabilir mi? Neden olmasın?
İlk etap ne kadar güzel geçtiyse bu etap
Evet.
Evet.
birazcık sorunlu geçti.
Aynen.
Nazar diyelim.
Nazar diyelim efendim. üç bin altmış liraya geldik. Yine de hiç sorun yok. Şimdi Zeynep ve Almira'dan gelenlerden kendi kasamıza koyabiliriz. Siz üç bin dokuz yüz otuzda çok avantajlı duruyorsunuz. Ama gelirse bu sefer yakalayalım artık.
İnşallah.
Fazilet.
Elimizden geleni yapacağız artık.
Hadi Fazilet yaparız.
Artık şöyle falan.
Sen, sen elin orada olsun.
<laughs> Eller butonda olsun.
Elin o, ben karışmıyorum butona.
Ama acele etmeyelim. Şimdi efendim. Böylece geldik Zeynep ve Almira'ya. Onlar Burçin ve Seçil'in masasından güzel kasalarını büyüttüler. Ama bakalım kendi sıralarında neler yapacaklar. Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız.
Hazırız.
Harikasınız. O zaman şimdi Zeynep ve Almira için bu etabın ilk beş harfli kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar, bol şanslar. Kelimemizin ilk harfi Z ve süremiz başladı.
Zımba. Z I M B A.
Zımba olabilir mi? Ne yazık ki.
Zehir. Z E H I R.
Zehir derler efendim. Çok da yaklaştık. Bu harflerin hepsi var ama yerleri orada değil.
Zirve. Z I R V E.
Zirve. Güzel bir deneme. Olabilir mi zirve? Neden olmasın? Ben hızlarına yetişemedim henüz. Maşallah diyorum. Benim nazarım değmez zaten. Aynı şekilde devam arkadaşlar. Harikasınız. Şimdi kasa dört bin dört yüz elliye de geldi. Şöyle bir göz ucuyla bakıyorum. Gayet güzel. Zeynep ve Almira için bu etabın ikinci beş harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harf neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi P ve süremiz başladı.
Paket. P A K E T.
Paket. Deneyelim efendim. Paket. E var ama yeri ora değil.
Peşin. P E Ş I N.
Peşin derler. Peşin olabilir mi? Bir de tabii siz göremiyorsunuz. Zeynep'in cevap verirken şöyle bir kaşı var. Düşünüyor. O hepsi aynı anda çalışıyor demek. Yani zihin çalışıyor. Peşin dedi. Vallahi çok da güzel oldu. beş bin iki yüz liraya geldik bile. Daha da bir tane daha var sorumuz. Gelsin madem onu da alalım. Ne yapalım?
Gelsin bakalım.
Alalım efendim inşallah. Şimdi o zaman Zeynep ve Almira için bu etabın son beş harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi V ve süremiz başladı.
Vakıf. V A K I F.
Vakıf, V A K I F. Maalesef.
Verim. V E R I M.
Güzel bir kelime. Verim olabilir mi? E ve İ var ama oralarda değiller. Neredeler? Türetelim, gelir bir kelime. Gelmedi. Şimdi butonlarımız aktif. Burçin ve Seçil.
Vites. V I T E S.
Vites olabilir mi? V I T E S.
Ne yazık ki değilmiş. Söyle Celil.
Video.
Video.
V I D E O.
Video olabilir mi efendim? Neden olmasın?
Ben çıkmaz demiştim.
Hiç gelmedi aklıma.
İlkinde biraz geç kaldınız yine buton için ama video muydu yine kelime?
Evet.
Güzel. En azından bu sefer geç kalsak da video ile beraber yedi yüz elli lirayı kasaya koymuş olduk. Fena olmadı. Zeynep ve Almira için bu etabın puzzle kelimesi ekrana gelsin. Bence buradan iyice yükseltiriz bu kasayı. Acele etmeyelim, geç de kalmayalım.
Bakalım.
Anlaştık mı?
Tamam.
Bakalım efendim ipucu cümlemiz nasılmış? Buyursunlar. İpucu cümlemiz şöyle. Büyük ödül yüz bin lira, yok mu arttıran? Neymiş ilk harfimiz? Nerede geçer dedik?
Milyoner.
M ile başladık. Ne olabilir? Yok mu arttıran dedik.
Mezatçılık.
Mezatçılık olabilir mi? Yok mu arttıran dedik. Mezatçılıkla altı bin yüz liraya geldik. Çok da güzel bir şey yaptınız. İyice harflerin çıkmasını bekledik. Bazen işimize yarayabiliyor. Birazcık değer kaybettik ama orada da kasanın avantajını kullandılar tabii ki.
Olsun.
Güzel bir fikir oldu arkadaşlar. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Şimdiden de altı bin yüz lirayı kasaya getirdik. İkinci etapımızın sonunda dört bin altı yüz seksen liradayız Celil ve Fazilet. Efendim Burçin ve Seçil güzel de başladılar.
Evet.
Aslında fırsat da geldi.
Evet.
Oradan bir sekenlerden doldurma şansımız da oldu ama üç bin altmışta kaldık.
Olsun.
Sağlık olsun. Ya sizi tanımak güzeldi. Teşekkür ederiz size, ekibinize.
Vallahi biz de çok teşekkür ederiz efendim. Çok güzeldi sizleri de tanımak. Güzel de yarıştık.
Evet.
Yetmedi.
<chuckles>
Evet.
Seçil'cim.
Aklımıza gelmedi.
<laughs> Aklımıza gelmedi bence. Bu yarışmanın en güzel bahanesi olabilir. Aklımıza gelmedi.
Aynen.
Yapacak bir şey yok. Ama sizlere çok güzel bir hayat, çok güzel bir ömür diliyorum. Ağır sıra diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ve her zaman söylediğim gibi sizi şu cümlelerle uğurluyorum. Lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.